Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümüyle yok üçüncü bölümü yok beşinci bölümüyle sizlerleyiz, pardon. Bugün sizlerle birlikte bu arada bakıyorum da bir şey olmaz zaten. Bugün sizlerle birlikte ev yapacağız. Biz temellerini birazcık attık.
Arkadaşlar evet, biz baştan temellerini birazcık attık.
Aslında bundan önce bir tane daha video çekmiştik. Ben bunları yaparken işte bir iki sorun çıktı, onları çok anlatmayalım. O sorunlar yüzünden çekemedik. Yani Mehmet başka bir yerdeydi falan. O yüzden çekemedik çok düzgün. Kötü de oldu zaten. Sonracıma şey yapalım dedik biz de. Sonra çekelim dedik. İşte bugün sizlerle birlikteyiz. Buradayız. Ben şurası bir kat olsun.
Ben bunu kullanmayı tercih ettim. Benim annem de hep öyle. <laughs> Bir tek
Evi temizliyor da şu anda. Ev temizleme günü.
senin odaya gelmez. Senin odaya ne zaman gelecek?
Yukarıyı yapmayacak. Aşağıyı yapıyor annem. Dün ablam yukarıyı yaptı.
Kafam koptu, bacağıma girdi. Falan. Hani yazıyorlar ya. Aynısı. Çok mu komikti?
Aa.
Biz de gülelim o zaman falan. Hep öyle diyorlar ya, çok komikti sanki.
Koydum.
Benim televizyonluk yer olsa tamam. Benim oda çok küçük.
Ben televizyondan puan kazanırım, sen banyodan kazanırsın.
Ben yatak
<laughs> Benim evime gözlüyor.
Hayır ya, bir kere baktım gözüm çarptı böyle. Pat diye çarptı duvara.
Niye yapıyorsun? Çek.
Bir dakika. Burada eski eski videoda yanlışlıkla şey koymayı unutmuşum. Sonra düzelttim.
No.
Mavişim sarılandım.
Ne alaka mavişim sarılandım?
Mavişim mavilendim. Kaplan kilitlendim mi diyeyim yani.
De.
İyi aferin. Diyeyim bari. Mavişim mavişim.
<sighs> Evi gibi değişik bir şey oldu. Böyle biraz fazla büyük oldu. İçini nasıl doldurduğumu bile bilmiyorum. Girdiğimizde ilk de böyle bir masa var. Burada yemek yenilir. Burada böyle bir böyle sanki hani cam, çok evde cam olmadığı için burayı böyle cam niyetine kullandım. Sanki cam varmış gibi arkasında. Burada oturma salon yeri var. Televizyonumuz var. Burada banyomuz var. Her zamanki gibi. Burada böyle bir mutfağımız var. Çok da güzel duruyor. Burada da yine aynı dediğimden var iki tane. Şurada da var bir tane. Sonra arkaya girdiğimizde burası böyle. Hiç kullanmadım. Üst kata çıkalım. Bu arada ben şöyle göstereyim. Üst kata çıkalım. Üst kata çıktığımızda üst kat böyle. Bu odalar, burada çalışma masaları, işte kitaplıklar, müzik dinletme, yatmalar falan yerler var. Anne babası odası. Burada kahve falan içilir. Burası boş, dışarı izlemek için. Burada işte yine aynı şeyler falan filan var. Evim böyleydi benim. Dışı falan çok güzel. Bence benim eve oy vermenizi istiyorum. Şu arkadaki zaten şu alan için 30 saat <laughs> uğraştım. Bayağı uzun sürdü. Yani ya bir zahmet oy veriverin. Mehmet'in evine gelelim. Mehmet'in evi böyle bir yer yapmış. İnişli çıkışlı. Böyle önünde bir havuz var. Böyle. Mesela buraya girdik diyelim. Boğuluyorum, çıkamıyorum. Mehmet! Böyle oluyorsunuz. Bir şey yok, tamam. Evi böyle dışı. Buraya girdim.
Evet arkadaşlar.
Buraya girdiğimizde oturaklar var burası arada. Burada kitaplık var.
Burak bu odaya bakın.
Burası anne baba odası, ebeveyn odası.
Burada da televizyon var.
Çok küçük. Acayip küçük ama bir şey olmaz artık, ne yapalım. Aynen.
Burası çocuk odası.
Çocuk odası, öbür odan
Burası çalışma masası.
oturma masası falan ama oturağı yok. Ne yapalım?
Hayır, yatağında çalışıyor.
Ha, İyi. Burası da terasta ama üstünü kapatmışlar.
Burası teras.
Böyle. Burası ne? Arka bahçeye çıkış yok, evet.
İzleme alanı.
Merdiven var burada ama. Evi gibi durdu ikisi de. Hani öbürküler daha villalık.
Evet.
Tamam arkadaşlar, bu video bu kadardı. 55 dakika olmuş. Siz 10 dakika 20 dakika olarak izleyeceksiniz. Bugün videolarla, bugün bölümlerde görüşmek üzere. Bye bye.
Görüşürüz.